Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribe de bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar roh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar noh. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribe de bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar roh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 yan, caddede şeklimiz o biçim İtalyan. Konuşamam ben sadece WhatsApp, yedi yirmi dörtte trafik FaceTime online her gün tavarla balyan. Bayılabilene değil bayılana ayran, bana üç gün değil her gün bayram. Baba heyran alem bize hayran. Şşş, Rojbaş cici kardeş, kervana takılan zehele yaklaş. İki çarşaf tek gece iki maaş, kuzenimle oluyoruz ayyaş. Bizi çekemeyen anten taksın, Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşekler gibi baktım, yaşıyoruz hayatı façamız yansın. Oh, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribe de bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar roh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar noh. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribe de bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar roh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Ah siktir yalanlar basittir, yanan gönlüm değil canım yüz doksana ellilik bir lastiktir. Ah siktir ben her zaman tektim, konuş konuş dur şektim. Hayatım olmuş komediden film. Git git lan git demedim mi? Allah versin demedim mi? Yaktın yine bizi göklere geldik. Neyse bugün hakkını verdik. Kalıyorum her gün dün gecelerden, sıkıldım artık dalaverelerden. Yeni bir aksiyonu açalım mı yelkenler, ya da geç canım öleceğiz zaten. Oh, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribe de bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar roh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar noh. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribe de bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar roh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar.